Merhaba. Ee, biz parfüm de satıyoruz. Bayan ve erkek parfümleri. Dünyanın en prestijli markaları, en büyük markalarının birebir imitasyonları var elimde. Bulgaristan'dan geliyor, ithal. Ee, mesela Lancome'un en tutulan parfümü. iki yüz elli üç yüz lira değeri var. Kokuları kesinlikle aynı. Şişeleri, kokuları aynıdır. Orijinali bir gün iki gün kalıyorsa bu da beş saat altı saat gün boyu kokularını hissedebilirsiniz. Kokular kesinlikle aynıdır. Şişeler, kutular hepsi birebirdir. Şöyle mesela Lancome'un bir tutulan bir parfümü. Ee, Gio Armani arkadaşlar. Gio'nun bu yüz milim, yüz C C'dir. Bakın en büyük boyu. Bir sene yeter kesinlikle yani. Kokusu Gio kokusu. Kesinlikle aynı kokudur. Gio. Geçtiğimiz iki senenin dünyada en çok satan parfümü arkadaşlar. Paco Rabanne'ın ürünü. One Million. Bunun bayan versiyonu da var. Erkeği de var. Ee, genç erkeklerin, bakımlı erkeklerin en beğendiği kokudur. Şişe kesinlikle orijinal, kutu orijinal. Hepsi kapalı vaziyette geliyor size. One Million arkadaşlar. Bu parfümler sadece on lira arkadaşlar. Şaka yapmıyorum, gerçekten on lira. Bir tane alırsanız aynı gün, aynı akşam beş tane alırsınız. Eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza en güzel hediye. Sadece on lira arkadaşlar. Tüm markalar var. Yeter ki bir gün önce telefon açın ya da internet üzerinden, Facebook üzerinden sayfamda özel mesaj atın. Tüm parfüm markaları var. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.